Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videolarımızla kanalımızda sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yazgı dizisinin yayınlanmasına artık son günler kaldı. Dizimizin fragmanı dikkat çekiyor ve şimdiden büyük ilgi görüyor. Başrol oyuncularımız Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk birbirine çok yakıştırıldı arkadaşlar. Partner olan oyuncularımızın uyumu çok beğenildi. Sizler de oyuncularımızdan ve dizimizden yepyeni görüntüler için kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.